Merhabalar, konfeksiyonline.com'un ürün tanıtım videolarına hoş geldiniz. Bugün karşımızda Moonstar marka model 990P ev tipi düz dikiş makinesi var. Görmüş olduğunuz makine 36 desen dikebilme kapasitesine sahiptir. Bu 36 deseni elde etmek için burada görmüş olduğunuz iki tane ayar butonunu kullanabilirsiniz. Bu ayar butonlarından bir tanesi desen tipini seçmek, diğeri de desen sıklığını ayarlamak için kullanılıyor. Bu kombinasyonun sonuçlarını burada görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere buradaki A tipi bu kademede size bunu verecektir. Yine A tipindeyiz. Buradan S2'ye getirdiğiniz vakit buradaki üçlü mukavemet dikişini yapabilirsiniz. Şimdi dikiş makinenizi nasıl dikişe hazır hale getireceğinizden bahsedeceğiz. Dikişe hazır hale getirme adımlarından en önemlisi olan masura sarmayı göstereceğiz sizlere. Makinenizi çalıştırmak için makinenin soketini soket girişine taktıktan sonra şalteri açmanız yeterlidir. Masuranızı sarmanıza yardımcı olacak en yararlı yardımcılardan bir tanesi güzel çardak tepsisidir. Çardak tepsisinin üzerine ipinizi koyun. Burada görmüş olduğunuz kısmın sol tarafta olması lazım. Sağ tarafa aldığınız vakit masurayı ip sarmaya hazır olursunuz. Bunun sol tarafta olması lazım. Bu görmüş olduğunuz kılavuzların da görmüş olduğunuz gibi üst kısımda olması lazım. İpinizi buradan alıp şu şekilde geçirip bu şekilde getirdiğinizde masuranızı alıp buraya takıp bu şekilde birkaç tur attırdığınızda ve unutmayın ki burada kalan fazlalık ipi kesmenizi öneririz. Masurayı sağ tarafa çektiğinizde makineniz masura sarmaya hazır olacaktır. Masurayı sarmaya pedala basarak başlayabilirsiniz. Sarma işlemi bittikten sonra makine otomatik olarak sarma işlemini durduracaktır. Görmüş olduğunuz üzere bir zamandan sonra sarmamaya başlıyor ve masura sarma işleminiz de tamamlanıyor. Masura sarma işleminiz tamamlandıktan sonra buradaki kısmı sola doğru itip ipinizi kesmeniz yeterlidir.
Az önce ip sarmış olduğunuz masuranızı burada görmüş olduğunuz kısma takıp görmüş olduğunuz şekilde getirip buradan iyice geçmiş olduğundan emin olup buradan aşağı doğru ve bu aşağı kısımdan dolanıp buranın içindeki kısma tık etti hatta. Geçtiğinden emin olduktan sonra aşağı bırakacaksınız. Az önce aşağı doğru bırakmış olduğumuz ipi burada görmüş olduğunuz kılavuzdan geçirmemiz gerekmektedir. Burada bulunan kılavuzun tam ortasından geçirdikten sonra bu kısımdan aşağı doğru geçirmeniz gerekmektedir. Makinenin size sunmuş olduğu otomatik iplik takma aparatı yardımıyla ipinizi takmak için burada görmüş olduğunuz volantın yardımıyla iğnenizi en yukarı pozisyona getirip burada görmüş olduğunuz kılavuzun yardımıyla bu şekilde rahatlıkla ipinizi iğneye takabilirsiniz. Şimdi ipimizi iğneye taktık. Şimdi tekrardan aynı yöntemle masuraya sarılan ipi mekiğimize takacağız. Şimdi burada görmüş olduğunuz kısmı kendimize doğru çekip dışarı çıkartıp burada görmüş olduğunuz kapağı aşağı doğru indirdiğimizde mekiğimize ulaşmış oluyoruz. Şimdi biz sizlere bunu gösterebilmek için mekiğimizin içerisindeki masurayı çıkarttık. Mekiğinizi çıkartabilmek için mekiğin üzerinde bulunan bu yaprağı yukarı doğru kaldırıp mekiğinizi kendinize doğru çektiğinizde mekik çağınızdan çıkmış olacaktır. Masuranızı alıp mekiğinize taktıktan sonra burada görmüş olduğunuz kanaldan yukarı doğru çıkarttığınızda çıt diye bir ses gelecektir. Az önce görmüş olduğunuz üzere. Tek yapmanız gereken bu kısım burada çağınızın üst kısmında olan boşluğa gelecek şekilde mekiğinizi takıp yaklaşık 10 santim boyutunda ip bırakıp bu hazneyi kapatmaktır. Az önce çıkartmış olduğumuz kapağı tekrardan makinemize takıp makinemizi kullanıma hazır hale getiriyoruz. Makinenin hakkında size bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz kısmı biraz öne doğru açtığınızda burada masuralarınızı ve ayaklarınızı koyabileceğiniz gizli bir bölme bulunmaktadır.
Şimdi makinamız dikişe hazır. Dikişe hazır olan makinamızın dikişe başlamadan önce size özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İlk önce size bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi burada görmüş olduğunuz iplik tansiyon ayarıdır. Burada görmüş olduğunuz tuş geri dikiş düğmesi. Buraya bastığınız vakit bu tarafa doğru diken makineniz geriye doğru dikmeye başlayacaktır. Bu size çoğu durumda yardımcı olacaktır. Burada görmüş olduğunuz kolla ayağınızı yukarı aşağı doğru kaldırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere yukarı ve aşağı. Burada görmüş olduğunuz vida ile de iğnenizi değiştirebilirsiniz. Şimdi sizlere örnek bir dikiş göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz ayak kaldırma koluyla ayağımı yukarı doğru kaldırıp kumaşımı ayağa besliyorum. Yavaş bir şekilde dikim işlemine başlıyorum. Hatta şöyle bir şey gösterelim. Desen değiştireceğiniz vakit mutlaka ayak kaldırma kolu yardımıyla ayağınızı yukarı kaldırın ve iğnenin kumaş içerisinde olmadığından emin olun. Burada size bir zikzak dikişi göstermek istiyorum ben. Burada görmüş olduğunuz görüntüyü verecektir sizlere. Tekrardan ayak kaldırma koluyla ayağımı aşağı doğru indiriyorum ve dikişe başlıyorum. Tam istediğim performansı vermiyor. Bu yüzden sıfır pozisyonuna getirdim. Unutmamak lazım ki burada görmüş olduğunuz ayar sıklığı ayarlamaktadır. Bu kısma getirdiğiniz vakit daha yaygan desenler elde edeceksinizdir. Bu kısma getirdiğiniz vakitte daha sık desenler elde edeceksinizdir. Tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi. Dikişinizi tamamladıktan sonra ayak kaldırma koluyla ayağınızı yukarı doğru kaldırıp volan yardımıyla da iğnenin yukarıda olduğundan emin olup iplerinizden en az 6-7 santim boşluk kalacak şekilde ipinizi kesip dikişinizi tamamlayabilirsiniz. Yine az önce size göstermiş olduğum şekilde ayak kaldırma kolunu kaldırıp kumaşı besleyip sonrasında mesela buradan farklı bir desen deneyelim. Burada görmüş olduğunuz desenlerden bir tanesini yapalım. Mesela L desenini yapalım. Buradan iki pozisyonuna getirdiğimizde hatta bu bizim için gayet yeterli olacaktır. Dikişe başlıyorum.
Görmüş olduğunuz üzere makine bize adeta bir dalga deseni verdi. Dilerseniz bir desen daha deneyelim. Yine aynı şekilde. Bu sefer E'de görmüş olduğunuz deseni göstereyim sizlere. Yine aynı ayardayız. Dikişe başlıyorum. Yine görmüş olduğunuz üzere E'de gördüğünüz desen mükemmel bir şekilde kumaşın üzerine işlenmiş durumda. Dikiş sıklığı ayarında bulunan S2 ve S1 ayarları çok ekstrem ayarlar olduklarından dolayı ipliğinizi kopartma şansı çok yüksek olan ayarlardır. Biz size yapacağınız dikişe göre kalın ya da ince iplikler seçmenizi öneriyoruz. Bu ayarları ve ihtiyacınız olan malzemeleri tamamıyla Türkçe olan kullanım kılavuzu üzerinden bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere burada hangi ayağı kullanmanız gerektiği ve hangi ayarda kullanmanız gerektiği gözükmektedir. Moonstar markamızın model 990P ev tipi dikiş makinesini muhtelif e-ticaret sitelerinden ya da yetkili satıcılarımızdan temin edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.